İsrail'in güvenliği dediğimiz şey nedir İsrail'in güvenliği? İsrail güvende olabilmesi için İslam milletinin güvende olmaması gerekiyor.
Ya.
Şimdi zaten mesele bu. Bana izin verirseniz bir iki dakika içinde bunu şey yapmak istiyorum ben.
Evet.
En başta hatırlıyorsunuz küstahlıktan bahsettim.
Evet, evet.
Açıkça söylüyorlar dedim. Bunu niye söylüyorlar? Çünkü bizim acı duyma melekemizin dahi kalmadığını biliyorlar. Hafızamızın bittiğini biliyorlar. Geçmişin hatırasının kalmadığını biliyorlar.
Ya.
Onun için Papa da buraya geliyor, Barzani de oraya gidiyor, oradan oraya gidiyorlar bile. Kimse bize bir şey sormadığı gibi milletin, Anadolu ahalisinin tepkisinden de eminler, tepkisizliğinden daha doğrusu. Burada şey yok. Şimdi halbuki buradaki mesele nedir? Yani eğer bu tersine döndürülürse bu şey, o zaman diyeceğiz biz. Ha, burada bir şey geliyor. Filistin'in güvenliği mevzusudur.
Evet.
Anlatabildim mi? Şimdi bir sabah biz İran'a veya Hizbullah'a veya Suriye'ye böyle İsrail'in attığı füzelerle uyanıyorsak, o benim güvenliğimi tehdit etti, ben de onu vurdum. Eğer ki bir yapı, bir devlet, İslam milletine ait olduğunu iddia eden bir devlet, bir gün sabah kalktığımızda bu İsrail bütün İslam ümmetini tehdit ediyor, ben de onun için iki tane çaktım derse, tamam, bu zafere doğru adım atılmış oluyor. O bahsettiğimiz o zehirli kanı artık biz ihraç ediyoruz, dışarı çıkarıyoruz demektir.
Evet.
Dolayısıyla da en başta eleştiri yapacaksak da, hareket edeceksek de bu küstahlığa dikkat etmemiz lazım.
Ya.
Yani Müslüman üstün insandır. Bir kere bunun şuuruna varacağız. Ve üstün insan olduğundan dolayı bırak bir Müslüman devleti, bir Müslüman şahsa bu küstahlığı yapamaz. Bu duygu yeniden kazanılmalı. Bu duygu yeniden ele geçirilmeli. Bu ele geçirildiğinde, ha biz Gazze'de neyi gördü insanlık? Gazze direnişinde işte bu duyguyu gördü. Onun için rahmetli Yahya Sinvar'ın attığı o sopa efsane oldu.
Ya.
Batıdan doğuya kadar her yerde taklit edilir o oldu.
Evet. Sembol olarak evet.
Niye? Çünkü orada o insan tipini gördü.
Ya.
Olunması gereken insan tipi.
Ya.
Böyle olmalı insan.
Bütün olumsuz koşullara rağmen orada vermiş olduğu o mukavemet.
Kesinlikle. Yani bir İngiliz içinde, bir Alman içinde, efendim bir Fransız, bir Amerikalı içinde o bir örnek şahsiyet.
Evet.
O da öyle olmak istiyor.
Rol model oldu, evet.
Yani hayata karşı böyle olmak istiyorum diyor.
Ya.
Korku yok.
Cesaretin rengine bürünmüş. Anlatabildim mi? Herkesin imkansız dediği bir noktada imkan dediğin nedir? İnanmaktır, imandır diyen bir hal, delaile hal dedik ya.
Evet.
Halin delil olması. Onun o hali zaten nasıl bir iman içerisinde ve bu imanın imana bağlı aksiyon içerisinde olduğunu gösterdi. Bence Gazze bu açıdan, Filistinlerin Gazze'deki direnişi bu açıdan emperyalizmi ve Siyonazileri ürküttü.
Evet.
Çünkü bunun yaygınlaşma ihtimali var. Başta sorduğumuz soru, ihtimali nereden çıkardılar? Batı toplumlarındaki ortaya çıkan o kaynamadan anladılar.
Evet.
Çünkü orada kızı, erkeği filan, değil mi? Onun etkisiyle, o direnişin etkisiyle ne diyelim? Yani ruhları değişmeye başladı. Biz bunu çok yaşamadık. <laughs> Onu söyleyeyim. Niye? Çünkü bizde hassasiyeti örseleyen bir tezgahtan geçiyoruz. Bunun sıkıntısını, acısını duymak lazım. Bir adam bize böyle bakıyor. Yani şu an bak Suriye'de üsleri var.
Evet.
Adam sen Şam'ı fethediyorum diye girdin.
Ya.
Aynı anda Suriye halkının, Suriye Arap Cumhuriyeti'nin bütün kazanımlarını, Suriye ordusundan bahsediyorum, envanterinden, hava, deniz, kara hepsini aynı anda bombalayarak yok etti.
Evet. 600 tane noktayı bombaladı yani.
Anlatabildim mi?
Evet.
Bunu biri, niye bir açıklama yapmıyor kimse?
Ya.
İsrail niye seni bombalamadı da orayı bombaladı?
Ya.
Ve şimdi sen burada zalim Esad gitti. Esad'ın zalimliğini tartışmıyoruz zaten.
Elbette.
Anlatabildim mi? Ama Esad zalim olduğu için gitmedi. Nusayri olduğu için gitmedi. İsrail karşıtı olduğu için gitti.
Çok doğru.
Anlatabildim mi?
Çok doğru.
Yani burada sen de buraya geldin, 2 gün sonra Suriye'nin bütün borçlarını biz sildik. Neden?
Hayırdır?
Neden?
Evet.
Sen de oraya yakın olduğu için sildi. Sünni olduğu için değil.
Ya. Kesinlikle.
Anlatabildim mi? Ama mezhep şovenizminden istifade eden o. Buna çanak tutan da sensin.
Ya.
Yani dolayısıyla da burada mesela Kaddafi niye gitti?
Ya.
Ne oldu? Sosyalist İslam'ı savunduğu için mi gitti?
Evet. Hayır.
Hayır, yeraltı yerüstü zenginliklerini yağmaya açmadığı için gitti.
Çok doğru.
Anlatabildim mi? Ve bütün ömrünü Filistin davasına desteğe vakfettiği için gitti.
Evet.
İşte bahsettiğim nokta bu. Bunun acısını duymak lazım.